Toprak Mahsulleri Ofisi'nin fındık fiyatının düşürülmesini önlemek ve serbest piyasada fındık dengesinin kurulması için bulunduğuna dikkat çeken uzmanlar, yaptığımız çalışma sonucunda Toprak Mahsulleri Ofisi'nin piyasada olmasının fındık üreticilerimizde büyük bir umut oluşturduğunu fakat Toprak Mahsulleri Ofisi'nin Toprak Mahsulleri Ofisi'nin fındık alımında yaptığı bir takım eksik uygulamalar nedeniyle üreticiyi tüccarın ve piyasanın insafına terk ettiğini ileri sürüyor. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin randıman belirleme uygulamasında büyük bir sıkıntı olduğunu tespit ettiklerini söyleyen uzmanlar, Toprak Mahsulleri Ofisi küçük boyutlu ama tam dolu fındığı, kabuğu çatlak fındığı ve siyah lekeli fındığı da buruşuk fındık sınıfına kattığını, içinden çıkan birkaç taşı da gerekçe göstererek fındığı almadığının tespit edildiğini dile getirdiler. Aynı bahçeden toplanan, aynı harmanda kurutulan, aynı çuvalla satışa götürülen fındık T M O'da kırk sekiz randıman olarak belirlenirken tüccarda elli bir, elli iki hatta elli üç randıman olarak hesaplanabildiğini söyleyen uzmanlar yetkililerin duruma el atmasını istediler. Fındıkta randıman demek para demektir diyen uzmanlar, bir randıman fındık yaklaşık otuz üç kuruşa karşılık gelmektedir. Toprak Mahsulleri Ofisi üreticiden aldığı her bir kilogram fındığın fiyatını bir ila bir buçuk lira eksik belirlemekte, üreticiyi mağdur etmektedir ifadelerini kullandılar.